Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir Car Parking videosu çekeceğiz. Hazırlık başlıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha yeni açtım kanalımı. Amcam yeni izleyecek bu videoyu. Köyden 15 gün sonra gelir. Yanımda fıstık var. Tuzlu.
Ben geleyim mi?
Şaka.
Ben de geleyim mi?
Çakın. Çakın.
Gel.
Çakın bak çakın.
Tamam, görüşürüz.
Çakın.
Ben Ömer diyeyim.
Tamam.
Bay bay.
Hazırlık başlıyoruz.
Ömer. İkimizi söylüyor.
Burada mükemmel bir tane Formula 1 aracımız var.
Ay
Mükemmel.
şey olsun. Eymen. Eymen, hani biz dışarı çıkacağız.
Bence de.
Dışarı mı çıkacağız biz?
Dur oyunun sesini ayarlayayım.
Nereye geleceğiz o zaman?
Nereye gelmeyeceksin ki?
E sen mi geleceksin?
Yok. Konuşan Konya.
Hı. Konuşalım.
Ömer oyunda mı?
O video çekiyor.
Oynasın ya hadi.
Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Bugün polisçilik yapacağız.
Oynuyor da video çekiyor.
Ömer burada mı?
Evet. İçeride değil. Benim yanımda.
Arkadaşlar oyunumuza yeni birisi gelecek. Eymen. Ana motora sar döndü ya.
Bak Ömer burada.
Ömer. Çarpan konca.
Oyuncağım da birazdan bekle. Evet arkadaşlar, şu an araba hasar gördüğü için tekrar izliyoruz.
Görüyor musun?
Görüyorsunuz. Ben Türk milletiyim.
Dur.
Evet arkadaşlar, yanımıza bir tane daha Tontişayı katılacak.
Eymen.
Tontiş gelsin benim yanıma.
Aa beni de arıyor.
Tontiş gelsin. Şu Tontiş gelsin benim yanıma.
Kapat lan şunu. Aa baba. Ne arıyorsun?
Alo, oynayacağım mı Karpançin?
Oynayacağım da sen arıyorsun.
Tamam, Ömer oyunda mı?
Oyunda da hala video çekiyor.
Evet arkadaşlar.
Oyunda mı şu anda?
Şu an oynuyoruz.
Oynuyor da video çekiyor diyorum.
Anam yanlış dedik.
Tamam.
Tamam.
Formula 1'ini alsın, Porsche yapacağız.
Ömer kaç dakika kapatırsın?
Tamam. Evet arkadaşlar, biraz sonra kapatacağım çünkü Eymen arkadaşım beni oyuna davet ediyor. 5 dakika sonra kapatacağım ya.
5 dakika kapatacakmış.
Sen sus lan.
Şimdilik sen araya koy.
5 dakika kapatacakmış diyor. Oha.
5 dakika.
Oha, ne diyor?
Sen şimdilik böyle kal.
Sen şimdilik böyle kal diyor.
Sonra
Evet. Ya ben buradan gidemem ya. Bu arabanın altı süper.
şey yaparız. Karpankik oynarız.
Neyse ben Formula 1'imle çok nazik şekilde yukarı çıkacağım.
Hadi bekle.
Ben şu an Karpankik'teyim.
Anan araba uçuyor.
Yakup.
Bak bu.
Efendim.
O sana beyaz vereceğim arabayı sattı.
Tam sattı.
Tüm arabaları aldım. Yeni arabalar.
Anam.
Yeni arabalar.
Oho.
Yeni araba mı aldı?
Evet arkadaşlar, uçarak gidiyoruz. Ay.
Bir tane adam geldi bana bir sürü araba sattı bedavaya.
Araba hasar görecek ya. Uhu.
Hayırlı olsun lan yeni arabalar.
Ha, evet.
Uhu.
Ömer bitti mi lan?
Sıfırı. Evet arkadaşlar, videomuzun dur lan.
Sen kapatıyor.
Videomuzun sonuna birazdan geçeceğiz.
Sen kapatıyor şimdi.
Şu arabaların ortasına bir
Park ediyor şimdi kapatıyor.
Evet, şu Audi'nin ve neydi lan, Mercedes'in ve Supra'nın arasına giriyoruz.
Mercedes ne alaka oğlum?
Girdik.
Mercedes ne alaka?
Git anam.
Git lan.
Araba çok uzun. Evet. Dur.
Oğlum buradan çıkmam o zaman.
Hı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Tamam. Lan gel.
Hepinize bay bay.
Bak burada.